yirmi üç Nisan şiirimiz yaşasın yirmi üç Nisan. İşte bugün bayram biz çocuklar.
Rengarenk bir gün.
Milletimiz bu bayramı coşkuyla kutlar.
İyi ki biz çocuklara armağan.
Ülkemizin çocukları neşeyle doluyor.
Çocuklar dans edip eğleniyorlar.
Nisan ayında kutladık bu bayramı. İnsan mutluluğa bürünür. Sevgileri ile açtılar meclisi. Anlık bile olsa katıl bu mutluluğa. Nasıl da güzel yirmi üç Nisan.
Güzeltepe İlkokulu üç A sınıfı yirmi üç Nisan. Şiirimiz.
yirmi üç Nisan şiirimiz. Yaşasın yirmi üç Nisan. İşte bugün bayram biz çocuklara. Rengarenk bir gün. Milletimiz bu bayramı coşkuyla kutlar. İyi ki biz çocuklara armağan. Ülkemizin çocukları neşeyle doluyor. Çocuklar dans edip eğleniyorlar. Nisan ayında kutladık bu bayramı. İnsan mutluluğa bürünür. Sevgileriyle açtılar meclisi. Anlık bile olsa katıl bu mutluluğa. Nasıl da güzel yirmi üç Nisan.